Dünyanın en iyi, bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en iyi tarih anlatma videolarından biridir bu arada şu.
Türk'ümüzde tarih var. Fatih Sultan Mehmet 10.453'te İstanbul'u fethetmiştir arkadaşlar. Atatürk Ankara'da doğmuştur.
Şimdi bayılacağım oldum yere. Bunun uzun hali var mıydı ya? <laughs> Bunun uzun hali yok. Çağatay şu uzun halini bulsan Allah aşkına ya. Biraz bilgilenelim be.
Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti kurucusudur. Haksız mıyım? Doğrudur.
Haksız mıyım? Doğru. <laughs>
Göktürkler kurucusu Metehan'dır.
Gözlerim.
Cengiz Han Uygur Devleti'nin kurucusudur. Fatih Sultan Mehmet denizleri karadan yürütmüştür.
Boğulacağım. Öleceğim. Gözlerim. Çok özür dilerim. Koptum.
Lazım Mantılaşması 1913'te kazanılmıştır.
Öleceğim. Öleceğim. Ağladım. Allah çarpsın ağladım. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Lazım mantılar. Abi ne olur çete şey yazmayın. Haksız mı? <laughs> Bayılacağım. Ah, bayılacağım. Lan ağladım lan. Allah ağladım. Vallahi ağladım ha. Öleceğim şimdi, böyle bir şey olamaz. Ay.
Fatih Sultan Mehmet'e diss attık ama ne olursunuz yanlış yapmadık.
Doğru hocam sizin.
Evet arkadaşlar. Şimdi Türk tarihi 3'ü atıyoruz.
<laughs>
Bilal Habeşi 70.153 yılında doğmuştur. Doğru mu?
Doğru. Doğru. Haklıyım.
Fatih Sultan Mehmet Fatih ünvanını yenilmiş. Osmanlı Devleti 7742.
Osmanlı yani.
Yanlış dediğim hemen 7742 demeyin lan. 7042 yılında kurulmuştur.
Evet. Doğru hocam.
Adolf Hitler Osmanlı Devleti'ne karşı kaybetmiştir. Kanuni Sultan Süleyman 1938'de doğmuştur. Sultanahmet Camii 2014 yılında yapılmıştır.
<laughs>
Cengiz Han dedesini öldürmüştür.
Bak bu sene barajın kaldırılması o kadar doğru bir karardı ki nihayet parlak zihinlerimiz, Allah'ıma şükürler olsun, nihayet parlak zihinli kardeşlerim kendilerini çok daha rahat ifade edecekler o sınavlarda. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Ay. Böyle bir şey olmaz. Gebereceğim. Gerçekten gebereceğim şimdi. <laughs> Tarif. Haksız mıyım?
Metehan düzenli orduyu kurmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda Seyit bin Onbaşı 300 ton mermisi tek başına kaldırmıştır.
Ya sen bunları nereden yazıyorsun?
Helal lan sana Seyit.
<laughs> Seyit Onbaşı'yı da tebrik et. Allah. Allah'ım. Allah'ım bu videoyu bize <laughs>
Helal lan, sevdim sana Seyit.
Sen lan sen.
300 ton kaldırmışsın ha, aferin. Arkadaşlar, Türk tarihimizde çok başarılı insanlar vardır.
Hadi.
Ama çok başarılı insanlar olup, bakın arkadaşlar şimdi size anlatayım. Günümüz Türk tarihinde çok başarılı insan vardır. Evet doğru. Bir de çok başarılı olup kendisine aslında çok başarılı değil ama kendisi çok başarılı gibi hissedip büyük ağaların yanında dura dura üstlenen kişi vardır. Kendisini üst görmen kişiler de vardır Türk tarihinde. Ama gerçekten de çok başarılı
Ne anlatmaya? Haksız mı peki? <laughs> Hayır. Doğru mudur? Doğrudur. <laughs>
kişiler vardır. Bazıları da dediğim gibi başarılı zannedip başarılı değildir aslında. Bazıları da başarılıdır. İkinci Murat Cengiz Han'a karşı savaş açmıştır. Alparslan Türkeş MHP'yi kurmuştur. Alparslan Türkeş yok.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım öleceğim. <laughs> Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Of. Müthiş müthiş bilgiler. Resmen ben bu sene sınava kesin %100 başvuruyorum. Hocam. <laughs> Allah razı olsun hocam.
Alparslan Türkeş. Türkeş, Türkiye. Adı üstüne Türkiye diyor. MHP'yi kurmuş. Helal sana. Bizans 2013 yılında yıkılmıştır.
Evet.
Bu kadar lan.
<laughs> Teşekkürler hocam. Ben yani ay ben öleceğim.
Bunun biri nerede biri? Biz ikisiniz de biri nerede bunun? Bu bir mi? Bu bir mi? Yok mu başka hocamın videosu? Allah aşkına. <laughs> Bu sene tarihi fulluyoruz arkadaşlar. Hep beraber. Ya neden kendisinin başka hiç videosu yok ya? Neden? Hı? <laughs> Her lan <laughs> diss attığımı var. Nedir o? Ne yazsam diss'i görürüm? Ya gerçekten bu kadar bak yani yayınlarda bu kadar çalışıyoruz. Eğer ki tarihten artık yanlış soru çıkartırsanız size yazıklar olsun. Gerçekten bu limuzine gelmeyin ha. Sen değil mi sen <laughs> diyor yaptı. Kendisinin adı ne geçiyor? Ne olarak geçiyor kendisinin adı peki? <clears throat> Ay, yanda var, bunu biliyorum. Diss videosunu bilmiyorum ama. Diss videosu ne? Bu ne mesela? <laughs> Tamam. Şu... <laughs> Gerçekten ben de çok güldüm ya. <laughs> Helal değil. Helal lan sana Seyit. Lütfen. Fatih Sultan Mehmet diss yaz. Bunu izledik. Atatürk'e diss mi?
O kadar denizde suydu, 15 yaşında İstanbul'u fethetmişsin ama insanın kalbini fethedememişsin. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı padişahı olabilirsin. Ben de YouTube'un padişahıyım. Gel bakalım kim fethetti İstanbul'u, sen mi yoksa arkandaki askerler mi? Osmanlı'yı kurucusu olabilirsin. Ben de YouTube'un kurucusuyum. Atam Kurtuluş Savaşı'na önderlik etmiş olabilirsin. YouTube trendlerinde önderlik et atam ve ben de YouTube'un kralıyım atam. O kadar denizde suydu, 15 yaşında.
Araya atam değil. <laughs> Zaten <clears throat> izledik değil mi? Eren Çetin diss, evet benim. Ne oluyor ya?
Fatih Sultan Mehmet'e diss attık ama ne olursunuz yanlış yapmadık.
<clears throat>
Fatih Sultan Mehmet 10.453'te İstanbul'u fethetmiştir arkadaşlar.
<laughs> Aa 0-0 dilek tutun, dilek tutun.
<laughs> Ne yaptın? Helal lan sana Seyit. Ay öleceğim Allah'ım. Harika bir insan ya. Yani müthiş. Ben gerçekten bayıldım. <laughs> Lazım. Lazım mantılaşması ya. Allah'ım. Yani çok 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 iyi ya. <clears throat> Keşke Eren Çetin'in bir YouTube kanalı olsaydı. Full tarih anlattığı ya. <laughs> Eren Çetin tarih. Başka da yok.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun başındayız. Ve videonun başına yine sizlere diyorum ki abone olmayı unutmayalım ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. YouTuber'cı oldun, kral mı oldun? Berkcan Güven, güven, güven.
<laughs> Biri nefes alıp mı veriyor? Ne yapıyor? Biri bir bok yiyor arkada ama ne yaptı?
No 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 değilsin. Sen bir YouTube izleyicisin. Kendini yükseltme.
Ne yapıyor arkada biri?
Karşında Eren Çetin var. Tüm YouTuber'cılar kral olur. Sen video izleyici olursun ancak. Berkcan Güven, güven, güven. YouTuber'cı oldun, adamlığı bilemedin.
Ne yapıyorsun arkadan?
YouTuber'cılık sana iyi gelmedi. Yolların çıkmaz sokağa çıkardı seni. Berkcan Güven, güven, güven. Enes Batur bile YouTuber'da fenomen oldu. Sen ancak YouTuber'cı
Ya ben bundan şey yapmak istiyorum. Bu benim Discord profil fotoğrafım olsun.
izleyicisi oldun. Berkcan Güven, güven, güven.
Kaliteli bir halini bana atar mısınız? Müthiş, müthişsiniz Eren hocam. Yani Eren hocam tarihte ayrı iyi, diste ayrı iyi. Helal lan sana Seyit. Allah kahretmesin ya. Başka da ya bunu her izlediğimde yine güleceğim, yine güleceğim. Ah! Ah! Vıtıcına diss atmış. Niye oldu ki hocam? İsmail Balaban Dominik'te güreşti. İnanamıyorum. Eren Çetin bir dönem herkesi dislemiş. <laughs> Eren Çetin Atkan Öztürk diss büyük hem de. Ne?
Evet, koca kafadaki Atakan Özyurt'a dissimize başlıyoruz arkadaşlar. Atakan Özyurt, sen bir Keloğlansın. Boş muhabbet yapma. Alırım kelleni, git tekrar kestir o saçını. Atakan değilsin karşımda. Yalvar bana. Fatih Fatih ulan git o ismini soy ismini değiş.
Burak Beyciğim hoş geldin.
Yasin yap. Siz ikiniz birbirinizin köpeğini yapın. Fatih ve Mal Atakan ulan Bilal git o
Ya Eren Çetin. Bak. Eren hocam ben sizin her hareketinizi çok beğeniyorum hocam. Lütfen tarih anlatmaya devam edin hocam. Tarih anlatmaya devam edin hocam. Farklı anlatıyorsunuz yani çünkü. <clears throat> Doktor Eren Çetin. <laughs> Doktorluğa da başlamış değil mi? <gasps>
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu çok seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Hocam düz bırakın söylesin.
Şaşkınlıktan bilgimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma cinler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma.
Nerede hocam?
Ben değilim, ben deli değilim.
Ama Eren hocam nerede? Ben Eren hocam izlemeye geldik.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu çok seviyorum, seviyorum, seviyorum.
O kadar iyi ki. Helal lan sana sen. <laughs> Bu kürdandan kolları var ne Allah aşkına ya. Ne abi bu? Ne bu? Ne bu? Aa!